Herkese merhaba. Yine Güllü olayı ile ilgili söyleyeceklerim var ve hazır köpeğimi günün son yürüyüşüne çıkarmışken birazcık sizinle konuşmak istedim. Az önce bayağı bir böyle sinirlendim ve güldüm ve dedim ki yani bazı insanlar gerçekten, şimdi bir şey diyeceğim olmayacak yani. Normal değil, sağlıklı düşünemiyor diyeyim ben. Yani hasta, kafaları hasta genel olarak. Şimdi bir tane kadın çıkmış. Bugün kendisini dahil etmiş olaylara. Hatta taksi tutup Ferdi Beylerin yanına gelmiş bizzat. Ve sonra bir şeyler söylemiş. Adını falan da gayet ortaya attılar. Bir şekilde atıldı yani. Zaten söylediği her şey söylendi. Hani işte Tuğyan tehdit etmiş arabayla, arabada o annemi öldüreceğim deme olayı gerçekten yaşanmış. Arabalı bir olaylar daha yaşanmış. Bir sürü bir sürü zaten anlatıldı. Yani <laughs> söylenecek her şey söylendi. Artık tehlikeli bir durumdaysan, birileri sana bir şey yapacaksa zaten yapacak abi. Çünkü sen gitmişsin, taksi tutmuşsun, oraya gitmişsin, herkesin içinde bunları söylemişsin. Sonra da diyorsun ki ay ben çok korkuyorum. Özellikle çocuğuma zarar verilmesinden çok korkuyorum. O yüzden konuş. Bir de şey, bu arada söz vermiş ilk başta yayınlarınıza geleceğim tamam diye. Sonra da ay ben gelemeyeceğim, çok korkuyorum. Çocuğumdan korkuyorum. Yoksa onlardan korktuğum için değil de sonuçta korkmuş oluyorsun işte yani. Böyle saçma sapan yani neyinden korktuğunu da anlayamıyorum. Hani böyle bir iki kişiyi daha şahitlik falan edeceğim dediğinde leşini sermiş olsa falan ortalığa ibretlik bakın sonunuz böyle olacak falan demiş olsa neyse diyeceğim. Bir kadını işte başka bir kadını yani dövmüş gibi fotoğraf atarak korkutmuş. Sonra da diyor ki korkmuyorum da çocuğuma zarar verir diye korkuyorum. Ya ne kadar da korkmuyorsun ya. Yani korkuyorsun, hadi tamam bayağı korkuyorsun ya, ödleksin. Bir de her şeyin söylendikten sonra artık korkma yani. Çünkü ha sen söylemişsin ha Ferdi Bey söylemiş ha Ali Yedi Bela mı ne öyle bir adam var. O söylemiş. Sonuçta birileri söyledi tamam mı senin onlara bugün söylediklerini adını da verdiler. Artık bu saatten sonra sen kanallara çıkıp söylesen ne olur söylemesen ne olur. Yani Tuğyan seni öldürecekse ya da çocuğunu öldürecekse şey mi diyecek? Aa ama kendisi bizzat söylemedi. Ferdi Bey ya da Ali Bey söyledi. O yüzden öldürmeyi. Fark etmiyor anladın mı? Yani ifşa oldun artık sen zaten ve canlı yayında da ne söyleyeceksen zaten bunu söylediler. Hani birinci ağızdan bir de senden duymaya çalışıyorlar. Hepsi bu. Artık tehlike altındasın bir şekilde yani. Bir de şunu anlayamıyorum. Madem korkuyorsunuz niye o zaman böyle birilerine çıkıp hani şov peşinde gibi gösteriyorsunuz? Doğrudan gidin savcılığa başvurun ya da emniyete gidin. İfade olarak bunu verin ve isminizin de yayınlanmasını istemediğinizi söyleyin. Bu çok daha basit bir yol. Hayır ya insanlar gerçekten şov yapmak peşinde. Hiç de hoşlanmadım kendisinden. Bir de söyleyeceği şey de neymiş biliyor musunuz? Çok önemli bir şey gibi. Bir de başlıklar atmışlar böyle bilmem kim hanım itiraf etti falan diye. Yani her defasında amaçları şey, aha cinayet itiraf edilmiş açalım da izleyelim dedirtmek. Çünkü artık insanlar çok sıkıldı ve izlemiyorlar yayınlarını. İzlenme oranları düştü. O yüzden yapıyorlar bunu. Neymiş? İşte arabaya gerçekten binmiş, öldüreceğim ben annemi siz de göreceksiniz demiş. Bunu söylediğinde sıkıntı yaşayacağını düşündüğü için korkuyor. Koca kadın yani.
Bu korkma olayını da bu arada aslında ortaya çıkaran Ferdi Bey oldu. Nasıl oldu diyeceksiniz. İşte çok tehlikeli bir kadın, çok tehlikeli bir kadın diye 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 insanları korkuttu. Hiç de tehlikeli bir insan falan olabilecek hiçbir vasfı yok. Yani tehlikeli bir insanın ciddi çok parasının olması lazım. Çok işte böyle hani bir yerlerde adamları olması lazım. Çok güçlü bir insan falan olması lazım. Özellikle siyaseten. Bunların hiçbirisini göremiyoruz <laughs> yani. Hiçbir özelliği yok ya kızın ve işte Ferdi Bey'e çok herkes itimat ettiği için çok tehlikeli, çok tehlikeli dedikçe herkes korktu. Yahu bu kadın dünyanın en tehlikeli insanı da olsa azıcık kaşık kadar aklı varsa zaten size zarar vermesinin sıkıntı yaratacağını bilir. Ha, dava edecek de tazminat alacak diye korkuyorsunuz. Yani kız senin şantajda bulunmuş sana ya. Daha senin dava edilecek bir yanı var mı? Ne diye dava edecek? Şantaj yaptım ama kibarlık edip şantajıma uymadı. Yine de gidip itirafçı oldum diyecek. Bunun için mi dava açacak? Yani şantaj yapan bir insanın seni dava etme ihtimali var mı sence? Ya da bunu kazanma ihtimali var mı sence? Ne diyecek? Sen nasıl davayı kaybedeceksin mesela? Evet, bana şantaj yapmıştı. Ben de o şantaja uymadım. Kendisinden özür diliyorum. Para cezası ödemek zorunda kalacaksam çok üzgünüm falan mı olacaksın yani? Yani hiçbir mantığa uymuyor gerçekten. Bu cehalet mi? Hayır, bence değil. Bunun adı cehalet değil. Bence biraz ilgiyi üzerine toplamak, insanların kendisiyle, hani bir de popüler oldu ya bu insanlar. Kendisiyle ilgileniyor olmasından aşırı şey böyle memnuniyet duymak, ego yapmak falan ya bu. Yani gerçekten ilgiyi üzerine çekmek için yapılan şeyler. Taksi tutup mesela korkuyorsun abi güya. Sonra taksi tutuyorsun, adamın yanına gidiyorsun. Sonra diyorsun ki yayınınıza çıkacağım. Sonra geri mesaj çekiyorsun. Hayır, çıkmayacağım çünkü korkuyorum çocuklarımda zarar vermesinden. Sonra diyorsun ki bir canını döverlerken bana işte görsel attılar, video attılar. Seni de buna çeviririz dediler. Bir karar ver. Hani sen korkmuyordun, çocuğun için korkuyordun. Bir canın görüntüsünü atınca da korkmuşsun işte. Yani korkuyor musun? Korkuyorsan niye taksi tutup Ferdi Bey'in yanına gidip her şeyi söyledin de doğrudan emniyete gidip söylemedin? Hadi savcılığa her an her saniye öyle hani babanızın evine girer gibi giremiyorsunuz da emniyete abi 7/24 gidip ifade verebilirsin ve adını da gizleyebilirsin korkuyorsan. Senin derdin Güllü olayını aydınlatmak ya da herhangi bir fayda sağlamak değil. Güllü olayı üzerinden şov yapmak. Bu bir gerçek. Ha, verdiğin ifadenin de bir faydası var mı dosyaya? Yok. Yani o arabada onu söylediğini zaten başka insanlar da duyurdu. Senin bir eksik bir fazla söylemen çok da bir şey değiştirmiyor. Bu kadar bütün gün, bütün akşam diyeyim, YouTube kanallarını oyalayacak bir ehemmiyetin yok yani. Bu ilgi sana biraz böyle bir sene falan yetsin, olur mu? Güllü'nün bir tane çocukluk arkadaşı çıkmıştı geçen gün kanallardan birisine. Hangisine çıkmıştı hatırlamıyorum ya. Biraz düşünsem onu da hatırlarım bu arada ama gerek yok. Şey demişti, Çınarcık'a gitmiştim ben, Güllü'nün yanında kalmıştım ve Çınarcık halkını da hiç sevmedim demişti. Abi aşırı haklıymış ya. Hiç sevilecek insanlar <laughs> değil yani. Koca koca insanlar çocuk gibi naz yapıyor falan böyle. Ya da çok aşırı belli, tamam mı, böyle hani prim yapmak için uğraşıyor olduğu falan. Saçma sapan hareketler. 2 saattir Ali Yerlikaya'nın hesabındayım. İşte canlı yayın açmış. E, Kadının birini bekliyor. Bugün Ferdi Bey'in yanına gelmiş bir kadını. Ay geleceğim, ay gelemem. Çocuklarım var, o yüzden gelemem. Oğlum evde, gelemem. Ay tamam dur gelebilirsem geleceğim falan derken adam orada bekletirken gidip Ferdi Bey'in açtığı yayına katıldı ve söyleyeceği şey de evet gerçekten Bircan şey aman Bircan diyorum. Tuğyan o gün arabaya bindi ve evet annemi öldüreceğim siz de göreceksiniz dedi. Bunu diyecekmiş yani bunun için korkuyormuş. Ya kıyamam sana ben ya. Ya sen olmasan dosya gerçekten senelerce böyle hiçbir ilerleme kaydedilemeyen bir dosyaya dönüşecekti. Dünyayı kurtardın. Teşekkür ederiz sana.